Herkese selam. A K P iktidarının özellikle ikinci yarısında, yani iki bin on sonrasında Cumhuriyet karşıtı bütün düşünceler, Atatürk düşmanlığı, siyasal İslam ve şeriat istekleri adeta hortladı. Hatırlarsınız, ilk zamanlarda saldırı daha çok İsmet Paşa üzerineydi. O eleştiriliyordu, o yerden yere vuruluyordu, küfürler ediliyordu. Sonra yavaş yavaş, yani Atatürk'e pek e, dokunmuyorlardı, ona yönelik bir şey söylemiyorlardı. Yavaş yavaş İsmet Paşa'yı bir tarafa bırakıp doğrudan Atatürk'ü hedef almaya başladılar. Cumhuriyeti hedef almaya başladılar. Ve son günlerde de özellikle sosyal medyada görüyorsunuz. Her gün yeni bir sataşma, her gün yeni bir saldırı, her gün yeni bir düşmanlık örneği sergileniyor. Buna neden olan şey kuşkusuz ki A K P iktidarlarının yarattığı iklimdir. Cumhuriyeti ve Atatürk'ü değersizleştirmek için o dönemde yapılan bütün işleri ve alınan bütün kararları adeta tek tek hedef tahtasına koyuyorlar ve siyasal İslam ve şeriat yanlılarını besleyecek yalanları piyasaya sürüyorlar. Bunlardan biri de İskilipli Atıf'ın şapka devrimine karşı çıktığı için asıldığı yalanıdır. Bu yalanların çürütülmesi, kara propagandanın durdurulması yönünde tarihçi Ümit Doğan'ın çabasını buraya not etmek istiyorum. Ümit Doğan'ın İskilipli Atıf Gerçeği kitabı, Cumhuriyet düşmanı odakların Atatürk ve devrimlerine saldırırken kullandığı en önemli argümanlardan birisini yerle bir etmiştir. Şimdi bu ve benzeri araştırmalardan yararlanarak sizlere İskilipli Atıf'ın idamı konusunu kısaca özetlemek, doğru bilginin yayılmasına katkıda bulunmak istiyorum. Cumhuriyet ve devrim karşıtı bu yalanların kaynağı önemli ölçüde Necip Fazıl gibi, Fesli Kadir gibi zatlardır. Tamamen gerçek dışı bilgileri Allah, kitap, peygamber, iman bağlamlarıyla süsleyerek inançlı insanlarımız zehirlenmektedir. İşin doğrusu elbette ki belgelerle ortaya konulandır. Belgesiz ortaya atılan düşüncelerin beş kuruşluk değeri yoktur. Gelelim İskilipli Atıf konusuna. Her zamanki gibi önce hikayemizin odağındaki kişinin kim olduğuna kısaca bakalım. İskilipli Atıf, bin sekiz yüz yetmiş altı yılında Çorum'un İskilip ilçesinin Toyhane köyünde doğmuş. Dedesinin çiftliklerinde özel hocalardan dersler almış. İstanbul'a gelip eğitimini tamamlayarak müderris olmuş.
Değişik okullarda Arapça öğretmenliği yapmış. bin dokuz yüz beş yılında Şeyhülislam tarafından Bodrum'a sürgüne gönderilmiş. Burada para toplarken ihbar edilmesi üzerine eski medrese arkadaşlarından Kırımlı İbrahim Efendi'nin pasaportuyla Bodrum'dan gizlice kaçan İskilipli Atıf önce Kırım'a, oradan da Varşova'ya gitmiş. İkinci Meşrutiyet'in ilanından bir hafta önce İstanbul'a dönmüş, sonraları katıldığı otuz bir Mart isyanında bin dokuz yüz dokuzda tutuklanmış. Meşrutiyet döneminde ise Mahmut Şevket Paşa'nın katledilmesi olayında parmağı olduğu gerekçesiyle beş buçuk yıllığına önce Sinop'a, daha sonra da sırasıyla Çorum, Boğazlayan ve Sungurlu'ya sürgün edilmiş. Görülüyor ki İskilipli Atıf'ın sicili bozuk. Hem ikinci. Abdülhamit yönetimiyle hem de tamamen karşı cephede olan İttihatçı hükümetlerle sorunlar yaşayan bir adam. Devlet ikinci. Abdülhamit döneminde başlamak üzere İskilipli Atıf'ı tehlikeli bularak sürekli gözetim altında tutmuş. İskilipli Atıf, milli mücadelenin başladığı dönemde dava arkadaşı Mustafa Sabri ile birlikte Müderrisler Cemiyeti'ni kuruyor. on dokuz Şubat bin dokuz yüz on dokuzda Cemiyeti Müderrisin adıyla kurulan bu yapı, yirmi dört Aralık bin dokuz yüz on dokuzda Teali İslam Cemiyeti adını alıyor. Milli mücadele karşıtlığıyla tanınan bu cemiyetin başkanlığına Mustafa Sabri, ikinci başkanlığına İskilipli Atıf getiriliyor. Mustafa Sabri'nin daha sonra Şeyhülislam olması üzerine İskilipli Atıf cemiyetin başkanı oluyor. Bu iki ada, bu iki isme dikkat edin. Elinizde akıllı telefon var. Açın bakın. Milli mücadelenin, Kurtuluş Hareketi'nin Mustafa Kemal'in karşısında duran, milli mücadeleyi engellemeye çalışan, İngiliz'e, Yunan'a ve işgalcilere destek veren ekibe önderlik eden, akıl hocalığı yapanla, yapan Mustafa Sabri ve İskilipli Atıf. Mustafa Sabri, Kuvayi Milliyecilerin katledilmesini emreden fetva yazan kişi. Dönemin Şeyhülislam'ı Haydarizade İbrahim Efendi, Mustafa Sabri'nin yazdığı bu ihanet fetvasını imzalamayarak Şeyhülislamlıktan istifa ediyor. Onun yerine Şeyhülislam olan Dürüzade Abdullah Efendi fetvayı imzalayarak yürürlüğe koyuyor. İhanet fetvası on bir Nisan bin dokuz yüz yirmide devletin resmi gazetesi olan Takvim-i Vekai'de yayınlanıyor. İşgalci İngilizlere ve Ermenilere yaranmak için idam edilen Boğazlayan Kaymakamı Kemal Bey'in idam fetvasını hazırlayan kişi de yine Mustafa Sabri. Mustafa Sabri'nin en yakınındaki kişi ve yardımcısı da İskilipli Atıf. Teali İslam Cemiyeti, Yunanlılarla göğüs göğüse savaşıldığı dönemde Ey Anadolu'nun masum ve mazlum ahalisi başlığıyla bir ihanet beyannamesi yayınlanıyor. Peki bu beyannamede neler var? Milli mücadele ve Mustafa Kemal'in başlattığı hareket açısından ne gibi önemi var? Şimdi buna bakalım. Yunan uçaklarıyla Anadolu'nun köylerine atılan beyannamede Kuvayi Milliyecilerin İngilizleri kızdırdığı için Yunan ordusunun başımıza musallat olduğu söyleniyor. Savaşta, yani Birinci Dünya Savaşı'nda yenilince uslu uslu oturup neticeyi beklemekten başka çare olmadığı ifade ediliyor. Padişahın Kuvayi Milliyeciler yok etmek için kurulacak bir ordunun başında Anadolu'ya geleceği belirtiliyor ve halktan bunun için hazır olmaları isteniyor. Beyannamede askerlerin halifenin emri gereği Mustafa Kemal, Ali Fuat ve Bekir Sami gibi isimleri daha fazla yaşatmamakla mükellef oldukları söyleniyor. Mustafa Kemal'in vücudunu ortadan kaldırmanın insanlık ve Müslümanlık adına farz olduğu vurgulanıyor. Yani halk Mustafa Kemal'e ve Milli Mücadele Hareketi'ne karşı kışkırtılıyor. Mustafa Kemal ve arkadaşlarının öldürülmesini istiyor. Beyanname Yunan uçaklarıyla Anadolu'nun çeşitli yerlerine atılıyor. Bu ihanet belgesinin inkar edilecek tarafı yok. Tarihçi Ümit Doğan ve Profesör Doktor Yusuf Halaçoğlu bu belgenin orijinalini yayınladılar. İsmet Paşa'nın yazdığı bir genelkurmay raporunda belirtildiğine göre otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmide saat altıdan sonra Bilecik üzerinden Eskişehir'e gelen bir düşman uçağı Teali İslam Cemiyeti'nin sözünü ettiğimiz bu beyannamelerini atmış. İskilipli Atıf'ın vatana ihanetle suçlanmasının nedeni işte bu beyanname. Değerli dostlar, İskilipli Atıf'ın şapka kanununa karşı çıktığı için asıldığı iddialarına konu olan şapka konusunda size anlatayım. En başta söyleyeyim, İskilipli Atıf'ın idam edilmesinin bu şapka konusuyla doğrudan bir ilgisi yok. İskilipli Atıf bin dokuz yüz yirmi dört yılında Frenk Mukallitliği ve Şapka adında bir kitapçık çıkarmış. Şapka giymenin dine aykırı olduğundan söz ediliyor bu kitapçıkta. Müslümanların, Müslüman olmayanların kılık kıyafet ve kültürel alışkanlıklarına benzemeye çalışmasının caiz olmadığı, bir Müslüman ile Hristiyanın veya bir Yahudinin kılık kıyafetinden ayırt edilebileceği, hatta edilmesi gerektiği savunuluyor. Ve deniyor ki, Batı medeniyeti ancak insanın hayvani ve cismani yönüne hizmet ediyor. Bu kitapçığın yazılmasından bir buçuk yıl sonra yirmi beş Kasım bin dokuz yüz yirmi beşte altı yüz yetmiş bir sayılı şapka kanunu kabul edilip milletvekillerine ve devlet memurlarına şapka takma zorunluluğu getiriliyor.
Kanunun kabulünden önce İskilipli Atıf'ın Frenk Mukallitliği ve Şapka adlı kitapçığı emniyet birimlerinin dikkatini çekiyor. Kitapçığın yurdun çeşitli yerlerine dağıtıldığı rapor ediliyor. İçişleri Bakanlığı'nın yirmi altı Eylül bin dokuz yüz yirmi beş tarihli emriyle kitapçığın dağıtılması yasaklanıyor. Belli bir miktarına da el konuluyor. bin dokuz yüz yirmi beş yılı Aralık ayında şapka kanunu bahane edilerek Erzurum, Sivas, Kayseri, Maraş gibi illerde hükümet aleyhinde isyanlar çıkartılıyor. Şapka kanunu fırsat bilen gericilerin çıkardığı en büyük isyanlardan birisi Rize'de patlak veriyor. Muhtar Yakup Ağa ve İmam Şaban dua okunacağı bahanesiyle civar köy halkını Ulu Cami'ye toplayarak şapka karşıtı propaganda yapıyor. Biçeli Mehmet adında bir şahıs Mustafa Kemal Paşa'nın üç yerinden yaralı olduğunu ve İsmet Paşa'nın ortadan kaldırıldığını söylüyor. Dindar paşaların yönetimi ele aldığı iddia ediliyor. Erzurum gibi Rize'nin de gereğini yapması isteniyor. Toplanan kalabalığa Yeni Pazar Köyü'nden Muharrem Hoca'nın şapka aleyhindeki fetvası anlatılıyor. Olaylar sırasında isyancılar karakolu basıp jandarmayı esir alıyor. Rize'deki isyan bastırılıyor ve yapılan yargılama sonucunda İskilipli Atıf'ın Frenk Mukallitliği ve Şapka kitabının isyanda etkili olduğu anlaşılıyor. Giresun'daki olaylarda yargılanan bir kişi de polis sorgusunda İskilipli Atıf'ın şeriatın şapka giymeye izin vermediğini belirttiğini ve bu nedenle isyan ettiğini söylüyor. Bunun üzerine İskilipli Atıf tutuklanarak Giresun İstiklal Mahkemesi'nde yargılanıyor. on altı on sekiz Aralık bin dokuz yüz yirmi beş tarihleri arasında yapılan ve İskilipli Atıf ile birlikte altmış kişinin yargılandığı mahkeme sonucunda Şeyh Muharrem ve Abdullah Hoca isimli kişiler halkı isyana teşvik ettikleri gerekçesiyle idama, Şeyh Hüseyin, Dadak Ali ve Çakır Ali on beşer yıl hapse mahkum ediliyor. Öteki sanıklar beraat ediyor. Beraat edenler arasında İskilipli Atıf da var. Beraat gerekçesi de Frenk Mukallitliği ve Şapka kitapçığını Şapka Kanunu'ndan önce yazmış olması ve bu nedenle suçlama yapılamayacağı. Görüldüğü gibi İskilipli Atıf Şapka Kanunu'na muhalefet yüzünden tutuklanıyor, yargılanıyor ancak beraat ediyor. Mahkeme İskilipli Atıf'ı serbest bırakırken kitapçıkların toplanmasına ve dağıtımının yasaklanmasına da karar veriyor. Bu yasağa rağmen kitapçıkların dağıtılmasına devam edildiği anlaşılınca İskilipli Atıf bin dokuz yüz yirmi altı yılı Ocak ayında bu sefer Ankara İstiklal Mahkemesi'nde yargılanıyor. Kılıç Ali, Ali Çetinkaya, Necip Ali ve Reşit Galip'ten oluşan mahkeme heyeti İskilipli Atıf'ın söz konusu kitapçığının şapka kanununa karşı çıkan isyanlardaki rolünü sorguluyor.
Mahkeme tutanakları incelendiğinde mahkeme heyeti kitapların dağıtılmasının yasaklanmasından sonraki süreçte isyan bölgelerine gönderilip gönderilmediğinin üzerinde titizlikle duruyor. Mahkeme kitap konusunun yanı sıra İskilipli Atıf'ın Teali İslam Cemiyeti Başkanı olduğu dönemde yaptığı milli mücadele karşıtı faaliyetleri inceliyor. Biraz önce sözünü ettiğimiz Yunan uçakları ile köylere, kasabalara atılarak dağıtılan ihanet belgesi sorgulanıyor. Vatana ihaneti belgelenen İskilipli Atıf Hoca ile Baba Eski, eski müftüsü Ali Rıza Efendi idam cezasına çarptırılıyor. İskilipli Atıf karardan bir hafta sonra Ankara Samanpazarı meydanında asılıyor. Aynı davada yargılanan bazı kişiler kürek cezasına, bazı kişiler sürgün cezasına çarptırılıyor, bazıları ise beraat ediyor. Şimdi gelelim İskilipli Atıf ile ilgili mahkeme kararına. Tek cümleyle özetlemek gerekirse mahkeme kararı şu: Milli mücadele döneminde dağıtılan Yunan uçaklarıyla köylerin, kasabaların üzerine atılan ihanet beyannamesi. Ayrıca şapka kanununa muhalefet etmek üzere çıkartılan isyanların fikri olarak e, beslenmesi, yani yazdığı kitabın o isyanlara fikri zemin oluşturması idam e, kararının gerekçesi. Özetle İskilipli Atıf şapka giymediği için asılmamıştır. Çünkü şapka kanununa göre yalnızca milletvekilleri ve memurların şapka giyme zorunluluğu vardır. İskilipli Atıf'ın şapka giymesi zaten kanunen zorunlu değildir. İskilipli Atıf şapka karşıtı kitapçığı yazdığı için de asılmamıştır. Çünkü Frenk Mukallitliği ve Şapka isimli kitapçığı şapka kanunundan önce yazılmıştır. Mahkeme tutanaklarında İskilipli Atıf yazmış olduğu Frenk Mukallitliği ve Şapka adlı kitapçığın çıkan isyanlarda kışkırtıcı rol oynadığı ve söz konusu kitapçığın dağıtılmasının yasaklandığı tarihten sonra bile isyan bölgelerine gönderildiğinin tespit edildiği belirtilmektedir ve bu suç oluşturduğundan cezalandırılmıştır deniyor. Değerli dostlar, A K P hükümetleri İskilipli Atıf'a ihaneti dolayısıyla asılmasına rağmen sahip çıktı. Ölümünden sonra Ankara'da bulunan mezarı iki bin dokuz yılı başında bulunduğu park yerinden alınarak İskilip Gülbaba Mezarlığı'na taşındı. iki bin on iki yılında Çorum'da yapılan parka İskilipli Atıf Hoca Parkı adı verildi. Açılışını da dönemin başbakan yardımcısı Bülent Arınç yaptı. iki bin on iki yılında Çorum'un İskilip ilçesindeki Devlet Hastanesi'nin adı İskilipli Atıf Hoca Devlet Hastanesi olarak değiştirildi.
iki bin on beş yılında Çorum'un İskilip ilçesindeki devlete ait Yükseköğrenim Kız Öğrenci Yurdu'na İskilipli Atıf Hoca Yurdu adı verildi. iki bin on altıda da İstanbul Bahçeşehir'de yapılan camiye İskilipli Atıf Hoca Camii dendi. Değerli dostlar, İskilipli Atıf ile ilgili sözlerimizi bu işin uzmanı bir hocamızın değerlendirmesiyle tamamlayalım. Türk Tarih Kurumu eski Başkanı Profesör Doktor Yusuf Halaçoğlu, Yunan uçaklarından atılan İskilipli Atıf'ın başkanı olduğu Teali İslam Cemiyeti'nin hazırladığı ihanet beyannamesini bakın şöyle anlatıyor. Kuvayi Milliye ve Mustafa Kemal haindir. Yunan'a direnmeyin. Kuvayi Milliye ile beraber olmayın. Yunan'ı kızdırmayın. Yunan'a teslim olun. Yunan sizin canınıza, malınıza ve namusunuza dokunmaz. Özetle direnmeyin. Yunan kazansın, galip gelsin diyor. İskilipli'nin beyannamesinin tam tersine Yunanlılar Anadolu'da binlerce silahsız Türk'ü katletmiş, kadınlara tecavüz etmiştir. Bugün Türk milletinin kurtuluş mücadelesini küçümseyerek keşke Yunan kazansaydı, keşke İngiliz kazansaydı, keşke Fransız galip gelseydi diyenlerin aslında İskilipli Atıf'ı örnek aldıkları gün gibi ortadadır. İskilipli'nin şapka kanununa muhalefetten asıldığı iddiası bu nedenle koca bir palavradır. Zira şapka kanununa muhalefet etmenin de cezası yoktur. Şark kurnazlığı ile İskilipli'nin ihanetini gizleyerek şapkadan asıldığı palavrasını millete anlatıp Atatürk ve devrimlerini planlı şekilde itibarsızlaştırdılar. Değerli dostlar, şimdi gelelim flash habere. Taraftarları İskilipli Atıf suçsuz derken acaba kendisi ne diyordu? Yasaların suç saydığı eylemleri gerçekleştirdiğini kendisi kabul ediyor muydu? Tarihçi Ümit Doğan, tutanaklar arasından bulduğu belgeyle bu konuya da açıklık getirdi. Daha açık bir ifadeyle söyleyeyim, tarihçi Ümit Doğan, İskilipli Atıf'ın suçunu kabul ettiği belgeyi yayınladı. Milli mücadele sırasında Yunan'la savaşmayın, Mustafa Kemal'i öldürün diyen beyannamelerin dağıtılmasından, Biga'da çıkan isyanların desteklenmesinden, Niğde ve Konya'da çıkan isyanlardan ve Antep'te Fransızların desteklenmesinden sorumlu olan Teali İslam Cemiyeti'nin başkanı İskilipli Atıf, idam kararı alındıktan sonra Mustafa Kemal ve İsmet Paşalara uğraştırılmak üzere bazı sözler söylüyor. İskilipli Atıf suçunu idrak ettiğini belirtiyor ve beni asmayın, ıslah olabilirim diyor.
Atıf Hoca'nın ifadesi aynen şöyle. Mustafa Kemal Paşa ve İsmet Paşa Hazretlerinin merhametlerine dehalet ederim ve bizi aflarını rica ediyorum. Hiç olmazsa cezamızın yüz bir seneye iblağını rica ediyorum. Başka bir diyeceğim yoktur. Ben Deniz Türkoğlu Türk'üm. Benim gibi bir şahsiyet yirmi otuz senede yetişebilir. İmha bir fazilet değildir. Dağ başındaki şaki de yapılabilir, şaki de imha olabilir. Demek ki bu fazilet değildir. Fazilet ihya ve ıslahtır. İmha etmemeli. Bizim bilmediğimiz kusurlarımız varsa o cihetten ıslaha sevk etmeli ve aklen söylenilen sözleri idrak kabiliyetindeyim. Bilhassa Gazi Paşa ve İsmet Paşa Hazretleri memlekette müdrik insanların çoğalmasını görüyorum ve kendilerinin o kabiliyette olduklarına müdrikim. Bizi imhadan vazgeçerek ıslah terakini emredeceği ümidindeyim. Onun için kararımızın yüz bir seneye tahvilini emir buyursunlar. Değerli dostlar, İskilipli Atıf konusunun artık tartışılmaması gerekiyor. Cumhuriyet yönetimine yakışan şey adının verildiği yerlerden bu adların silinmesidir. Gelişmeleri yakından izleyin. Yurtseverliği elden bırakmayın. Atatürk'ün açtığı yoldan yürümeye devam edin. Bu arada şapkamı takarak son mesajımı veriyorum. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.